Kurbanlık hayvan seçiminde genel olarak hayvanın canlı gözükmesine dikkat etmek gerekir. Çevreye karşı ilgili, hareketli hayvanlar tercih edilmeli, aşırı asabi olan, zayıf görünen, etrafına ilgisiz olan hayvanların alınmamasına dikkat edilmelidir. Hayvanlarda genel olarak tüm uzuvların gözle görülebilen kulak, kuyruk, tenasül organları gibi uzuvların yerinde olması, herhangi bir kesik veya kopma durumunun olmaması, boynuzlarında kökten kırılma olmaması dikkat edilmesi gereken noktalardandır. Hayvan alımı sırasında hayvanların özellikle veteriner sağlık raporu veya menşe şehadetnamesinin bulunmasına, hayvanlarda kulak küpe numarasının olmasına ve pasaportunun bulunmasına dikkat etmek gerekir. Hayvan satıcıları sizlere pasaportunu ibraz etmek durumundadır. Pasaport üzerinde hayvanın yaş bilgilerine, cinsine ve yetiştirildiği yere ait bilgileri bulabilirsiniz. Kulak küpe numarasız, menşe şehadetnamesi veya yurt içi veteriner hayvan sağlık raporu bulunmayan hayvanları almamaya özen göstermek gerekir. Hayvanların yaşları ile ilgili bilgiyi pasaporttan öğrenebileceğimiz gibi hayvan satım yerlerinde bulunan veteriner hekimlerden yardım isteyerek hayvanların diş kontrollerinin yapılarak yaş tayini de mümkündür. Çok zayıf olan, gebe olan ve yüksek ateşi bulunan hayvanlarla genital bölgelerinden, burunlarından ve meme bölgesinden akıntı gelen hayvanlar alınmamalıdır. Kurban olarak seçilecek hayvanlarda ishalin bulunmaması, öksürük ve salya akıntısının olmamasına dikkat etmek gerekir. Küçükbaş hayvan seçiminde ise hayvanın boyun bölgesinin dolgun olmasına, boynun kısa, sağrı bölgesinin düzgün ve kaburga üzeri etlerin ve kaburga arası etlerin dolgun olmasına dikkat edilmelidir.